Efendim kadroya bakıyorum. Gerçekten Şampiyonlar Ligi gibi.
Aynen öyle.
Hoş geldiniz. Nasıl bir film bekliyoruz?
Hoş bulduk. Benim hiç fikrim yok. Senin var mı?
Bu kadrodan nasıl bir film çıkar?
<laughs> Vallahi benim ya inanılmaz bir şey çıkacağına eminim ama heyecanla bekliyorum. Zaten ödüllü olması, e, yönetmenin ödül alması Sundance'den benim bir ilgimi çekmişti. O yüzden çok merak ediyorum. Bakalım.
Siz neler yapıyorsunuz?
Eminim güzel olacaktır.
Ben her zamanki gibi konserler, yeni şarkılar.
Müzik, müzik, müzik.
Konser takvimimiz yoğun bu ara. Ee, yeni şarkılar geliyor, çok güzel şarkılar. Ahmet Selçuk İlkan'ın sözünü yazdığı, benim bestelediğim. Benim böyle heyecanlarım ve uğraşlarım var. Eşimin başka.
<laughs>
Şey diyeceğim, Ahmet Selçuk İlkan deyince böyle bir arabesk beklentisi doğuyor. Var mı öyle bir şey?
Biraz, biraz arabesk rock gibi diyebiliriz, evet.
Çok güzel bir şey geliyor, çok güzel.
Biraz, biraz tabii o
Hanımefendi dinledi.
Zaten.
önden dinliyor.
<laughs>
İlk o mu beğeniyor şarkıları, o mu tamamlıyor?
Yani şöyle, eee, ilk başta şarkıyı ben seçiyorum ama evet, ilk stüdyodan sonra ilk o, çünkü dinleyici
Benim tepkimi önemsiyor. Önemsiyor. Beğenmediğim zaman kendi içine sinmiyor. O yüzden devamı gelmiyor falan gibi böyle bir sarpa sarıyor işte.
Peki şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Ufuk Bey'in harika şarkılarının eksperi sizsiniz.
Ay diyelim mi? <laughs>
<laughs>
O kadar değil ama tabii ki.
Yani ben önemsiyorum çünkü biz mesleki deformasyon yaşadığımız için çok içindeyiz. Dışarıdan yakından bir göz çok güzel oluyor. Yani hani hiç benim bakmadığım, düşünmediğim yerden bakıyor.
Evet. Çünkü o kadar detaylarda kayboluyor ki diyorum ki hiç gerek yok yani şu an bu çok güzel, hiç detaya gerek yok.
Hiçbir şarkı sözü düzelttiğiniz oluyor mu peki? Oluyor galiba.
Bir iki
<laughs>
Bir, bir iki kere oldu evet.
kelime, bir iki kelime.
Çok ilişkimizin çok başında bir yapmıştım da o geldi aklıma.
Peki efendim, e, dün bir deprem yaşadık. altı nokta iki.
Evet.
Siz depremi nasıl yaşadınız?
Biz evdeydik kardeşimle beraber. Çok e, travmatik bir şeydi. E, Ufuk klip çekiyordu.
Ben klip, klip çekimindeydim. Şeyde, Riva tarafındaydım.
Sokaktaydı.
Arabanın içindeydim deprem sırasında.
Evet.
Riva'dan arabanın içinde dahi hissettik bayağı.
Ya ama evde hissetmediği için o o kadar <laughs> farkında değil ama biz evde yaşadık. Yani çok korkunçtu gerçekten.
Bu depremde özellikle en çok tartışılan konu iletişim operatörleriydi.
Evet.
Yani yirmi birinci yüzyılda, yıl iki bin yirmi beş, biz hala altı nokta ikilik depremde bile iletişimi konuşuyoruz. Bu size de garip gelmiyor mu?
Ya tabii ki çok garip ve bu bize, ya zaten biliyorduk ama şunu göstermiş oldu. Ee, olası bir kötü senaryoda gerçekten insanların yapabileceği hiçbir şey olmayacak. Geçmişte halbuki gerek İstanbul'da gerek diğer başka illerde, Hatay'da en yakın, yani daha çok yeni bir sürü facialar yaşadık. Hiçbir şekilde hiçbir, e, önlem alınmıyor ve, e, bununla ilgili bir şey düşünülmüyor. Deprem olduğu zaman depremi konuşuyoruz iki gün, üç gün. Aman olmasın sokakta yata... E, tamam ama yani Ya biz
Değil mi?
Bir şeyler yapmak lazım.
deprem deprem ülkesinde yaşayan insanlar gibi davranmıyoruz gibi geliyor bana. O yüzden de bugün mesela buraya lansmana e, insanlar çekindiği için gelmemiş. Bu bana komik geliyor çünkü ya geçen hafta geliyordum buraya.
Evet.
Bu yapı yine buradaydı. Yani biz deprem ülkesiyiz. Bu bu dönem olan bir şey değil ki yani. Hani o
Hala şunu anlayamadık bence. Bilmiyorum katılıyor musunuz ama deprem siyaset üstü bir konu. Yani bütün erklerin bir araya gelmesi gerekiyor.
tabii ki. Tabii ki öyle canım. Bu bir doğal afet. İnsanlar ölüyor. Yani bunun siyasetle hiçbir ilgisi yok.
Kesinlikle. Son soru müsaadeniz olursa belki biraz canınızı sıkacak ama toplumsal duyarlılık adına. Geçtiğimiz günlerde Mattia Ahmet Minguzzi'nin ilk davası ilk celsesi görüldü. Celsenin davanın görüldüğü gün mezarı tahrip edildi.
Evet.
Nereye gidiyor bu iş? Yani biz toplum olarak çok farklı bir yere evriliyoruz sanki. Siz bir sanatçıdan ziyade bir vatandaş hassasiyetiyle konuya nasıl bakıyorsunuz?
Ya bu olayları değerlendirirken zaten sanatçıdan ziyade halk olarak, insan olarak, vatandaş olarak yaklaşıyoruz. Ee, çok üzücü bir olay kesinlikle. Çok sinir bozucu. Hani gerçekten kelimelerin bittiği nokta vardır ya, bence ö- öyle bir noktada mevzu. Ee, hala böyle karşıma düş çıkıyor, e, görüyorum. Yani hala saçma sapan bir şekilde devam ediyor. Hiç e, şey yok. Bir evet
Aile tehditler alıyor.
Bir de üstüne evet yani o çok acayip.
yani bir de öyle bir konu var. Yani söylenecek bir şey yok gerçekten. Çok üzücü, çok bir şey diyemiyorum. Annesine ve ailesine sabırlar diliyoruz. Ee, yanlarındayız.
Aynen öyle.
Elimizden geldiğince desteklerimizi esirgemeyeceğiz.
Şöyle kapatalım. Sizin de canınızı çok fazla sıkmak istemiyorum ama Mattia Ahmet Minguzzi için adalet diyelim mi finalde?
Tabii ki. Beraber mi?
Beraber mi?
Slogan gibi mi?
Nasıl isterseniz.
Sen gir, ben sonunu getireyim.
Yok canım.
Tamam mı?
Yani e, buradan e, yani biz ben şunu da anlamıyorum bu arada. E, yani bunu bizlerin, halkın, sanatçıların konuşması, adalet için seslenmesi de çok enteresan.
Evet.
Yani niçin buna gerek var? Ben bunu da anlamıyorum. Yani tabii ki adaletin yanındayız. Tabii ki e, masum insanların katledildiği noktada tepkimizi koyuyoruz ama yani niçin buna gerek var?
Keşke hiç gerek kalmaz.
E, evet yani hani e, keşke herkes bizim gibi düşünse ve olması gerektiği ol- olsa keşke her zaman.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür
Çok
Biz teşekkür
ederiz.
naziksiniz.
ederiz.
Çok sağ
Sağ ol.
Sağ olun.
olun.